Sevgili öğrencilerimiz merhabalar. Bugün sizlerle sekizinci sınıf matematik M E P soru konu dağılım tablolarına uygun ikinci dönem birinci yazılı örneği ile ilgili çalışma sorularını çözeceğiz. Bu çalışma sorularımızın P D F linkini açıklama kısmına link olarak bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Önce kendiniz çözüp daha sonra çözümlerini kontrol edebilirsiniz. Birinci soru ile başlayalım. Aşağıdaki şekilde boyalı bölgenin alanını bulunuz diyor. Şimdi boyalı bölgenin alanını bulmak için önce biz, e, tüm şeklin alanını bulup üçgenin alanını çıkarabiliriz. Tüm şeklin alanını nasıl buluyoruz? üç M artı dört ile iki M artı dördü çarpıyorum. üç M ile iki M'yi çarptım. altı M kare. üç M ile dördü çarptım. on iki M. Sonra dört ile iki M'yi çarptım. sekiz M. dört ile dördü çarptım. on altı oldu. Yani altı M kare artı yirmi M artı on altı. Bu tüm şeklin alanı. Şimdi üçgenimizin alanını bulalım. Üçgenin alanı nedir? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Tabanımız iki M artı dört. Yüksekliğimiz dört. ikiye böldüğümüz için direkt iki ile çarpabilirsiniz bunu. Yani üçgenimizin alanı hiç ikiye bölmeyle uğraşmıyorum. Direkt iki ile çarpıyorum. iki çarpı iki M artı dört ne yaptı? iki kere iki dört M artı sekiz. Şimdi bundan çıkarıyoruz. altı M kare artı yirmi M artı on altı eksi dört M eksi sekiz. Bunu çıkardığımızda boyalı bölgenin alanı altı M kare artı on altı M artı sekiz olarak bulmuş oluruz cevabımızı. İkinci soruya geldik. Bu karenin çevre uzunluğunu santimetre cinsinden veren cebirsel ifadeyi iki farklı biçimde yazınız diyor. Bakın karenin bütün kenarları eşittir. Bunu nasıl yazabilirsiniz? dört çarpı iki a artı üç şeklinde yazabilirsiniz. Ya da dört kere iki sekiz a artı on iki şeklinde yazabilirsiniz. Bu şekilde iki farklı şekilde yazabiliriz. Üçüncü soruya geldik. X eşittir doksan sekiz olduğuna göre x kare artı dört x artı dört işleminin sonucu bulunuz diyor. X kare artı dört x artı dört neyin açılımıdır? X artı ikinin karesidir. X'imiz nedir? doksan sekiz. doksan sekiz artı ikinin karesi ne yaptı? doksan sekiz iki daha yüz. yüzün karesi nedir? on üzeri dört yapar cevabımız.
Dördüncü soruya geldik. Bir sayının üç eksiği x eksi üç aynı sayının üç bölü sekizinin yani üç x bölü sekizinin on iki fazlasına eşittir. Şimdi bunların hepsinin paydasını sekiz yapabiliriz. Yani burayı da sekiz ile genişletebilirim. Burayı da sekiz ile genişletebilirim. sekiz x eksi yirmi dört bölü sekiz eşittir üç x bölü sekiz artı doksan altı bölü sekiz. Bu sekizleri sildim artık. Şimdi sekiz x eksi yirmi dört eşittir üç x artı doksan altı oldu. üç x'i buraya gönderiyorum. yirmi dördü de buraya gönderiyorum. üç x eksi üç x olarak geçti buraya. beş x. Eksi yirmi dört de artı yirmi dört olarak geçti karşıya. yüz yirmi yaptı. beş x yüz yirmi ise her iki tarafı beşe bölersek ne yapar? X eşittir yirmi dört buluruz. Sayımız yirmi dört olacak. Beşinci soruya geldik. Yukarıda santimetre cinsinden kenar uzunlukları verilen eşkenar üçgen ile karenin çevresi birbirine eşitmiş. Eşkenar üçgenin bir kenarı diyor. Şimdi bunun üç kenarı da aynı. üç a bölü ikiyi ne yapıyoruz? üç ile çarpıyoruz. Eşittir. A artı biri de dört ile çarpıyoruz. dokuz a bölü iki eşittir. sekiz a artı dört. Pardon, dört a artı dört. Direkt iki ile genişletirsek biz bunu şöyle yaparsak iki ile genişletelim. dokuz a bölü iki eşittir. iki ile genişlettiğimizde sekiz a artı sekiz bölü iki oldu. ikileri silebiliriz artık. A'yı bu tarafa attım. sekiz a'yı. A eşittir ne bulduk? sekiz bulduk. Bize neyi soruyor? Eşkenar üçgenin bir kenarı. üç a bölü iki, üç çarpı sekiz bölü ikiden üç kere sekiz yirmi dört, yarısı on iki santimetre yapar buradan cevabımız. altıya geldik. K eksi ikiye dörtmüş. Yani burası eksi ikiye dört. Şimdi L'ye bakalım. L. Şimdi eksi iki ise eksi üç, eksi dört, eksi beş. Eksi beşe. Burası eksi dörttü. Eksi dört ise yukarıya çıkıyorum. Eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir. Eksi beşe bir oldu. N'ye bakalım. Burası eksi iki idi. Eksi bir, sıfır, N sıfıra. Eksi dörttü. Eksi bir, eksi, pardon, eksi dörttü. Eksi üç, eksi iki, eksi bir. Sıfıra eksi bir olacak. Sonra P'ye bakalım. P'ye.
Burası neydi? Eksi iki idi. Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç. üçe. Eksi dörtten bir birim yukarı çıktık. üçe eksi üç. Peki ne, M'ye bakalım. Hatta P'den gidebilirim. üçtü burası. üç. Bir basamak sağa gittik. dört. Burası eksi üçtü. Eksi üç ise eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki. dörde iki olacak koordinatlarımız. Bulundukları bölgelere de yazalım. Eksi beşe bir nedir? Eksi artı ikinci bölge. sıfıra eksi bir y ekseni üzerinde. Y ekseni. üçe eksi üç artı eksi dördüncü bölge. Bu da e, dörde iki, dörde iki de artı artı birinci bölge olacak. yediye geldik. Y eşittir eksi iki x artı altı. Bu eksenleri kesen bir doğru. X'e sıfır verip y'yi buluyoruz. Y'ye sıfır verip x'i buluyoruz. X'e sıfır verdiğimizde y eşittir altı bulduk. Hemen altıyı işaretliyoruz buradan. Y'ye sıfır verdiğimizde, bakın y'ye sıfır verdiğimizde eksi iki x artı altı eşittir sıfır. Eksi iki x eşittir eksi altı. X eşittir üç olarak bulduk. X'imiz de ne oldu? üç oldu. Direkt bunu ne yapabiliriz? Şöyle birleştirebiliriz. Grafiğimiz bu şekilde olacak. sekizinci soruya geldik. Açılış ücreti kırk T L olan bir taksimetre gidilen her kilometre için on beş T L yazmaktadır. Ödenecek ücret ve gidilen yol arası. Şimdi sıfırda kırk. bir kilometre gidersek elli beş öderiz. iki kilometre gidersek yetmiş öderiz. üç kilometre gidersek seksen beş. Böyle gitmiş olur tablomuz. Bu tablomuz burada yolla ücret arasında buna y, buna x dersek e, buradaki yolumuz y. Y eşittir. Burada y ücret, e, x de yol. Şimdi burada ne diyoruz? kırk bir kere başlangıç ücreti artı ne diyoruz? Her kilometrede de on beş T L yazdığı için on beş x artı kırk olacak denklemimiz. Y eşittir on beş x artı kırk. Dokuzuncu soruya geldik. Ne diyor burada? Hemen çizdim şöyle. Yatay uzunluğu dikey uzunluğunun dört katının on iki fazlasına eşit. Dikeye x dersem yataya dört x artı on iki diyorum. Yatay ve dikey uzunluklarının toplamı yetmiş ikiymiş. Eğimini soruyor. Şimdi bunların toplamı yetmiş iki olacak. X artı dört x artı on iki eşittir yetmiş iki diyoruz. beş x artı on iki eşittir yetmiş iki.
beş x eşittir altmış. Her iki tarafı beşe bölersek x eşittir ne bulduk? on iki bulduk. O zaman burası on iki, burası da altmış. Bizim eğimimiz neydi? Eğim dikey bölü yatay. Eğim dikey bölü yatay. Dikeyimiz on iki, yatayımız altmış. on iki bölü altmış nedir? bir bölü beş olacak rampanın eğimi. Geldik onuncu soruya. Burada grafiğini çizerek eğimini bulunuz diyor. Şimdi iki y artı üç x eşittir on iki diyoruz. Şimdi bakın x'e sıfır verip y'yi buluyoruz. X'e sıfır verdiğimizde iki y eşittir on iki ise y eşittir altı. Y altıyı işaretliyorum buradan. Şimdi y'ye sıfır verdik. üç x eşittir on iki ise x eşittir dört. X'e de dördümüzü verdik buradan. Sonra grafiğimizi çiziyoruz bakın. Burada koordinat sisteminde çizdim. Grafiğim bu şekilde. Bunun eğimini soruyor. Eğim neydi? Dikey bölü yatay. altı bölü dört. altı bölü dört eşittir üç bölü iki. Yalnız burada koordinat sisteminde eğimi bulurken sola yatık olursa eğim negatif, sağa yatık olursa eğim pozitif oluyordu. Bu doğrumuz sola yatık olduğu için eğimimiz negatif olacak. Yani eksi üç bölü iki olacak cevabımız. Geldik on birinci soruya. Aşağıda verilen ifadelere uygun matematik cümlelerini yazınız diyor. Yaz aylarında Balıkesir hava sıcaklığı yirmi yedi dereceden fazladır. Sıcaklığa x dersek x büyüktür yirmi yedi diyoruz. Eşitsizliği. Burada şehirler arası yollarda araçlar en fazla yüz yirmi kilometre ile gidebilir. yüz yirmiyi geçemez. O zaman ne diyoruz? X küçük eşit yüz yirmi. yüz yirmiden küçük olabilir. En fazla yüz yirmi olabilir diyoruz. Bir sayının yarısının yedi eksi x bölü iki eksi yedi on sekizden büyüktür dediği için büyüktür on sekiz diyoruz. Bugün en az iki yüz soru çözeceğim. Soru sayısı x büyük eşit iki yüz diyoruz. iki yüz olabilir. iki yüzden de fazla olacak. Evet sevgili öğrenciler, böylece sekizinci sınıflarda ilgili, e, yazılı paylaşımımızın sorularını çözmüş olduk. Yine sonraki, e, ilerleyen süreçte de farklı yazılı örnekleri paylaşacağız. E, siteden veya Instagram'dan paylaşımlarımızı takip edebilirsiniz. Hepinize başarılar ve kolaylıklar diliyorum.